Ben, neyin var senin?
Koskoca bir marketi dev bir fareye yem olmaktan kurtardım ve karşılığı ne oldu? Koca bir hiç. Bu haksızlık.
Kahraman olmak iyi bir şey yaptığını herkesin bilmesi değildir. Senin bilmen yeterlidir ben. Kahraman olmanın ödülü kendindedir.
Bunu nasıl yaparsın? Senin kahraman olman gerekiyordu. Odamın duvarında kocaman posterin var. Senin bu yaptığın şöhretle alakalı bir şey değil. Bu insanlara yardım etmekle alakalı. Belki unutmuşsundur. Benim adım Ben Tennyson. Evrendeki en vahşi silahın sahibi benim. Üstün ırk istilasını ben durdurdum. Teke tek dövüşte Vilgax'ı yenen yine ben. Ebedi şövalyeleri kaç defa yendiğimi sayamıyorum bile.
Na festa do fim de semana.